Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda otuz beş ve otuz altı numara ayaklar için patik tabanı çalışması yapacağız. Bu şekilde şöyle göstereyim. Ee, bunun için patiklik ip kullanıyorum. Biraz bakın şöyle. Çok da aşırı ince değil ama çok da kalın değil. Buna uygun, e, üç buçuk milimetrelik tığ kullanacağım ve işaret iğneleri kullanacağım. Bu işaret iğneleri çok önemli. Eğer yoksa, e, iple de işaretlerinizi koyabilirsiniz. Çünkü, e, daha sonrasında sayı saymadan hemen tık tık örüp bitirebileceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zil tuşunu da aktif hale getirirseniz benden gelen tüm bildirimlerden ilk sizin haberiniz olur. Ee, sorularınızı yorumlarda belirtirseniz ve güzel dileklerinizi de belirtirseniz çok mutlu olurum. Evet, hemen tabanımızın yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta zincir çekerek başlıyoruz. otuz dokuz tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. otuz dokuz tane zincir çekelim. Evet, şimdi birinci sıramıza geçiyoruz. Bakın, şuradaki değil, bir sonrakine batarak sık iğneler yapacağız. Bu şekilde. Toplamda yirmi tane sık iğne yapacağız. İkisini bir çıkarıyoruz. Üstüne almadan batıyoruz. İkisini bir çıkarıyoruz. Üstüne almadan batıyoruz. İkisini bir çıkarıyoruz. yirmi tane sık iğne yapalım. Evet. Bu şekilde. Şimdi buradan devam ederek on yedi tane ikili trabzan yapacağız. Üstüne alıp hemen bir sonraki zincire batıyoruz. İki defa da çıkarıyoruz. Buraya işaretimizin birincisini koyuyoruz. Ve devam ediyoruz. Yani şu sonda bir tane kalana kadar öreceğiz. İkisini bir çıkarıyoruz. Üstüne alıp batıyoruz. İkisini bir çıkarıyoruz. on yedi tane ikili trabzan yapalım. Evet, bakın sonda bir tane zincirimiz kaldı. Burada da dönüş için yedi tane ikili trabzan yapacağız aynı boşluğa. Üstüne alıyoruz. Bir tane yapıp işaretimizi takacağız. Bu işaretleri takmazsanız sürekli daha sonrasında hep sayı saymanız gerekecek. İşte buraya ördükten sonra bir, iki, üç, dört tekrar başa, e, saymanız gerekecek. Ama bunlar olduğu sürece hemen nerede ne yapacağınızı bileceksiniz. bir, iki, Buraya da takalım. dört tane falan takacağız bunlardan. Şimdi karşı tarafa geçtik. Buradaki işlemi diğer tarafta yapacağız. Şuradan üstüne alıp hemen şu işaretlediğimizin yanındakinin karşısına hemen şuraya batıyoruz. Yine on yedi tane ikili trabzanımızı yapacağız. Üstüne alıp bir sonraki trabzanın üstüne ikili trabzan, üstüne alıp tekrar trabzanları yapıyoruz. Evet. Evet, bakın şuraya kadar, karşıdakine kadar. Yani toplamda on yedi tane ikili trabzan yapalım. Evet, şimdi buraya yine bir işaretimiz koyacağız. on yedinci trabzana. Evet. Şimdi buradan sık iğneleri yapacağız. yirmi tane sık iğne üstüne almadan hemen bir sonraki yerden şöyle aradan götürelim. Sık iğne yapıyoruz. Hemen bir sonraki yere. Evet. Bu şekilde. Sona kadar yapalım. Sık iğneler. Şimdi arkadaşlar buraya kadar geldim. Buraya da ben işaret koymayı düşünüyorum. Çok işaret iğnemiz oldu. Fakat daha sonra gerçekten çok işimize yarayacak. Şu ilk başladığım yere bir tane takacağım. Şöyle. Bir de şimdi bu yirmincisiydi. Bakın bu son noktaya iki tane daha sık iğne yapacağız. Bir, iki. Şu birincisine de şunu takalım. Evet bakın. Buradan birleştiriyoruz. Evet bakın bu şekilde olacak. Şimdi ikinci sıramıza geçeceğiz. Bir zincir. Bakın şu işaret koyduğumuz noktaya. Bunu ilk başta koymamız gerekiyordu. İki tane sık iğne yapıyoruz. Bir, iki. Hemen şu ikincisine takalım. Evet. Şimdi burada yirmi tane sık iğne yapmıştık. Tekrar bu şekilde devam edeceğiz. Bu işarete kadar sık iğne yapacağız. Hiç saymamıza gerek yok. Zaten orası sayılıydı.
Hemen sık iğnelerin üzerine sık iğnelerle devam edeceğiz. Batıyoruz. Tek seferde çıkıyoruz. Buradaki işarete kadar bir öncesinde işarete kadar sık iğnelerimizi, evet bakın işaretimize kadar geldik. Yine buradaki dönüşe kadar, bu işarete kadar ikili trabzan yapacağız. Üstüne alıp hemen buradan başlıyoruz. Ve tekrar işaretimizi koyuyoruz. İki defa da çıkıyoruz. Üstüne alıp iki defa da çıkıyoruz. Dönüşe kadar, buradaki işarete kadar ikili trabzanlar yapıyoruz. Evet. Şimdi dönüşe geldik. Burada yedi tane e, trabzan yapmıştık. Şimdi bunların üzerine çift çift trabzanlar yapacağız. Hemen şuradan işaretimizi yine çıkarıyoruz. Aynı işaretimizin olduğu yere çift olarak ikili trabzan yapıyoruz. Bir tanesini yapıp takalım. Evet. Evet, aynı noktaya bir tane daha. Evet, hemen buradaki işarete kadar çift yapacağız. Çift ikili trabzanlar. bir, iki. Evet, buradaki yaptığımız işlemi yine karşı tarafta yapacağız. Buradaki işarete kadar tek tek ikili trabzanlar yapacağız. bir, iki. Evet. İşarete kadar yapalım ikili trabzan. Şimdi sık iğne bölümüne geçtik. Buradakini karşı tarafa yapıyoruz. Yine işaretimizin olduğu yere kadar, hemen karşısından. Çok kolaylaşıyor bu şekilde. Nerede nereye batacağız? Ee, yok işte bu, o kadar battım mı? Hadi baştan sayalım. Öyle şeyler olmuyor. Direkt biliyorsunuz nerede ne yapacağınızı. Yani e, sayıya falan hiç gerek kalmıyor. Bu şekilde işaretli çalışırsanız. Evet, hemen bu işareti kadar sık iğnelerimiz. Evet. Şimdi burada arada bir, iki, üç. üç tane, bakın. bir, iki, üç. üç tane sık iğne var. Buraya üç tane çift olarak tekrar sık iğne yapacağız.
Bir, bir daha aynı noktaya iki. Tekrar şu yan taraftan biraz sert oldu. Benim elim çok sıkı arkadaşlar. O yüzden bazen biraz zorluk yaşayabiliyorum. Çok sıkı çalışıyorum bazen. Tekrar orası zor oluyor benim için. iki oldu ve sonuncusuna bir, iki. Evet, bakın. Bu şekilde. Evet, şuradaki noktamıza da birleştiriyoruz. Bu şekilde. Evet, şimdi trabzanlar yapacağız artık. Sık iğne yapmıyoruz. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. Üstüne alıp hemen bakın aynı noktaya, şuraya iki tane ikili trabzan yapacağız. Zincirle beraber üç olacak. Üstüne alıp yine batıyoruz. İki kere de çıkarıyoruz. Hemen birincisine şuraya, yani zincir olan yere takıyoruz işaretimizi. Evet, bakın. Şimdi şu iki tane işareti çıkarabiliriz. Onlarla işimiz bitti. Bu şekilde. Sadece iki tane burada kalsın, iki tane de burada kalsın. Çünkü bundan sonra bu araları hep ikili trabzanlarla dolduracağız. Evet. Hemen yandan devam ediyoruz. İkili trabzanlar yapacağız. Ta ki buradaki işarete kadar. İki kere de çıkıyoruz, batıyoruz. Evet. İki kere de çıkarıyoruz bakın. Buradaki işarete kadar ikili trabzan yapalım. Bir çift bir tek batıyoruz. Hemen işaretimizin olduğu yere çift olarak trabzanlarımızı yapalım. Tekrar işaretimizi koyalım. Birinci yaptığımıza. Şimdi tek. Bir tane çift. Aynı noktaya ve bir tane tek. Evet. Bu şekilde bir çift bir tek örelim. Evet. Bir çift bir tek şeklinde döndüm. İşarete koydum. Şimdi buradaki işarete kadar ikili trabzanlara devam edeceğiz. Üstüne alıp hemen yandan devam ediyoruz. Tek tek trabzanlar yapıyoruz. Bu şekilde.
Evet. Buradaki işarete kadar ikili trabzan yapalım. Evet, şimdi bu dönüşte yaptığımızı bakın burada da yapacağız. Bir çift bir tek şeklinde yine trabzanlar yapıp döneceğiz. Üstüne alıp hemen çiftle başlıyoruz. Aynı noktaya bir tane. Şimdi tek. Yerimize buradan kaydırma yöntemiyle bağlıyoruz. Bakın dönüşü yapmış olduk. Şöyle şuradan göstereyim. Bu şekilde. Evet. Şimdi tekrar üç zincir, bir, iki, üç. Üstüne alıp aynı noktaya iki tane trabzan yapıyoruz. E, zincirimizle beraber üç tane olmuş oluyor. Hemen buradan yine iğnemizi takalım. Trabzanlara devam edeceğiz. Buradaki işarete kadar. Aralarda yine aynı işlemi yapıyoruz. Alttaki trabzanların üzerine birer tane ikili trabzanlar yapıyoruz. Buradaki işarete kadar yapalım. Evet, tekrar dönüşe geldik. Şimdi de buradan bir çift iki tek şeklinde döneceğiz. Üstüne alıyoruz. Bir çift yapıyoruz. Yine aynı noktaya işaretimizi takalım. İki tane tek. Bir, bir sonraki yere de tek. Tekrar çift trabzan. Aynı noktaya batıyoruz. Bakın bu sırayı da bir çift, iki tek, bir çift, iki tek şeklinde dönüyoruz. Hatta bu şeyi çıkarabiliriz, işareti. Çünkü son sıramızı sadece trabzanlarla döneceğiz. Buradaki işarete kadar. Evet, işaretimizin oraya da son tekimizi yapıyoruz. İşareti takmaya gerek yok artık. Şimdi buradaki işarete kadar yine tek tek trabzanlara devam edeceğiz.
Üstüne alıp iki defa da çıkaracağız. Bu şekilde. Evet, işaretimize kadar yapalım. Evet, işaretli yerimize geldik. Buraya da bir tane ikili trabzan yaptık. İşaretimizi artık takmamıza gerek yok. Şimdi burada da bir çift iki tek şeklinde dönüşümüzü yapacağız. Önce bir çift yapalım. Aynı noktaya bir tane daha. İki tane yan yana tek. Bir, iki. Tekrar bir çift. Evet. Bu şekilde bir çift iki tek şeklinde döneceğiz ve bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi iki zincir çekiyoruz. Bakın. Bu sırada en son sırada tekli trabzan yapacağız. Üstüne alıp sıradan alttaki trabzanların üzerine bakın, tekli trabzan yaparak etrafını döneceğiz. Üstüne alıyoruz. Hemen şuradan batıp devam edeceğiz. Şimdi en son sırayı size göstereyim. Bakın şurası. Bu şekilde etrafını döndüğümüzde modelimiz bitecek. Bunu eğer daha kalın olmasını istiyorsanız böyle ikisini bir dikebilirsiniz. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.